Usta sanatçı Bülent Ersoy imaj değişikliğine gitti. Ersoy yıllar sonra saç rengini değiştirmeye karar verdi. Siyah olan saçını kızıla boyatan yetmiş yaşındaki sanatçı son halini de takipçileriyle paylaştı. Önceki gün uçakla İzmir'e seyahat ederken çekilen fotoğraflarını Instagram'dan yayınlayan ünlü isim saçlarıyla uyumlu olan uzun tırnakları ve göz dolduran takılarıyla dikkat çekti. Usta sanatçı paylaşımında İzmir'deki müstesna bir düğün için yola çıktım ifadelerine yer verdi. İbrahim Tatlıses ile Derya Tuna'nın oğulları İdo Tatlıses, eşi Yasemin Şefkatli bu yaz tekne tatili yapmayı tercih etti. Ege koylarına demir atan çift denizin ve güneşin keyfini çıkardı. Şefkatli tatil fotoğraflarını sosyal medya hesabından yayınlamayı ihmal etmedi. Eşinin elini tutarken verdiği bu pozu da yayınlayan Şefkatli gönderisinde burada paylaşılamayanlar serisi kalmış ifadelerine yer verdi. Sinan Akçıl ve Burcu Kıratlı Aralık iki bin on sekizde sürpriz bir şekilde Amsterdam'da evlenmiş ancak çift dokuz ay sonra boşanmıştı. İkili ayrılığın ardından aşklarına bir şans daha vermiş ve iki bin yirmi birin Şubat ayında yeniden evlenmişti. Ünlü oyuncu önceki gün Bodrum'da objektiflere takıldı. Türkbükü'ndeki bir plajda görüntülenen Kıratlı, fıstık yeşili bikinisiyle meraklı bakışları üzerinde topladı. Mutlu bir evlilik sürdüren oyuncu Pelin Karahan'la Bedri Güntay tatil yapmak için soluğu Bodrum'da aldı. Keyifli halleriyle dikkat çeken Karahan ve Güntay turları esnasında yüksek sesle müzik dinledi. O esnada gazetecilere el sallayarak selam veren çift turlarına kaldıkları yerden devam etti.